Merhaba canlar. 18 Haziran 2025 sabaha karşı 3 saat. Balıkesir'e gelmiştim malumunuz bir evvelki videoda hatırlayacağınız üzere. Ege'ye doğru devam eden bir yolculuk olacak demiştik. Evet, öyle olacak fakat motosiklette olmayacak bugün bu Bodrum yolculuğu. Dayımla beraber otomobille gideceğiz. Motosikletle planladığım bir yolculuktu fakat dayım da benimle beraber gelmek istedi. O yüzden onun otomobiliyle gideceğiz. Böylesi de daha güzel oldu tabii. Önceden motosikletle gittiğim bir güzergah zaten. Sevdiğim yollar. Bakalım bu yolculuktan da yine inşallah sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. O yolu tekrar inşallah motorla, Allah sağlık sıhhat versin, çok gelir gideriz. Bir başka motosikletle o yolu bir başka videoda inşallah sizlerle paylaşırım. Netice itibariyle her şey gibi motosiklette bir araç. Amaç değil. Amaç bu ömürde güzel şeyleri yaşamak. İnşallah bu yolculukta öyle olur. Vasıtalar değişse de, vesileler değişse de ömür bize ikram edilen kadar onu yaşayalım. Görüşmek üzere. Yeniden merhaba canlar. Gece yolculuğu yaptık. Dayımla beraber yolculuğu sürdürüyoruz. İzmir Bornova'ya yaklaştık. Herhalde bir 15 kilometremiz falan var. Gece yolculuğu yaptığımız için çok fazla görüntü almadım. İnşallah bundan sonra yol halini yeniden sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere.
Kahve molası. Dün gece hiç uyumadan yola çıkmak durumunda kaldım. Gerçi aracı ben kullanmıyorum ama yine de yolcu koltuğunda otursak da uykusuz yolculuk zor, kolay değil. Yolculuk esnasında da pek uyuyamadığım için ne yapalım, biz de yolun güzelliklerini seyrediyoruz işte. Çayla kahveyle birazcık olsun uykumuzu gidermeye çalışıyoruz, açmaya çalışıyoruz. Evet, İzmir'i biraz biraz geçmeye başladık. Ege'de iklim ve tabiat değişiyor. Ülkemizin gerçekten her yanı ayrı güzel, bambaşka güzel. Yolda gelirken de bir köyden geçtik. Tam olarak ismini şu an anımsayamıyorum ama Hacı Rahmanlı olabilir. Bir ağaç öbeği vardı köyde ve giriş kısmında da müthiş bir ağaçlandırma yapmışlar ama tabii çok yıllar evvel. Çünkü o ağaçlar en az 30-40 yıllıktır, belki 50 yıllıktır. Mest oldum.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum. Gündüz gece oldu, gece gündüz gece oldu, gece oldu.
Söke'ye geldik. Söke'nin ekmeği meşhur. Şimdi Söke'de bir fırından ekmek alacağız.
Evet canlar, yolculuk bitti. Geldik çok şükür. Biraz istirahat ettik. Uyuduk, uyandık. Çok şükür. Dinlenmiş olduk. Hakikaten uykusuz olunca yolculuklar zor oluyor. Motosikletle seyahat edebilseydim daha çok şey paylaşabilirim belki bu videoda ama otomobilli olunca ya ben çok otomobille seyahat etmeyi sevmediğim için ya da belki otomobilde seyahatte paylaşabilecek çok şey bulamadığım için açıkçası çok fazla görsel edinemedim bu yolculukta. Fakat bu süreçte belki buralarda yaşadıkça sizlerle paylaşırım. Çok şükür Ege'de büyüdüm. Ege'yi yaşadım. Ege'liyim. O yüzden hep diyorum ya, mekanlarla insanların bağları vardır diye. İnsan kendi ait olduğu yerde buranın iklimini yaşarken kendi gönül iklimi de değişiyor.
Her yerin zahiri iklimi olduğu gibi manevi iklimi de var. Demek ki buranın manevi iklimi de benim gönül iklimime uygun. O yüzden şükür kavuşturana. Tatlı tatlı bir akşam yeli esiyor. Daha çok Temmuz, Ağustos aylarında tabii sıcak, had safhada kendini gösterir. Haziran olması münasebetiyle de aslında yine güzel vakitte gelmiş olduk. İnşallah buralardan da fakirin gözünce, gönlünce sizlerle paylaşırım canlar. Şimdilik görüşmek üzere. Yeniden merhaba canlar. Bodrum Güllük'teyim. <clears throat> Çok sık geldiğim bir belde burası. Çok seviyorum. Dokusu, her ne kadar son yıllarda değişse de sakinliği, denizinin güzelliği, doğasının güzelliği gerçekten hoş. Malum Bodrum deyince akla hep begonviller gelir, değil mi?
Şöyle begonvillerin güzelliğini de göstereyim size. Bu renkler, bu güzellik her yere yakışır ama Bodrum'a ayrı bir güzel yakışıyor. Güllük'e apayrı bir güzel yakışıyor. Güzel bir belde. Ama daha önce de dediğim gibi keşke motosikletle gelseydim. O zaman çok daha güzel noktalara uğrayabilirdim. Güllük'ten ufak kesitlerle vaktim olduğunca sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Annemin hızına yetişmek zor. Hah, bulduk. Merhaba. Evet.
Alışveriş sever misin?
Severim. Evet, tabii ki.
Tamam. Böyle kakao mu olsun?
Hiç fark etmez.
İstersen şey de var.
O da olabilir.
Kakao evde şey yapıp güzel.
Tabii. Enerjisi düşük.
Ha, aynen. Başka bir şey ister misin?
Teşekkür ederim anneciğim.
Tamam. Sen uzaklarda değil, damarımda kanımsın. Ben sensiz yaşayamam, hayatımsın, canımsın. Ben sensiz yaşayamam, hayatımsın, canımsın. İste kölen olayım, istersen öldür beni. Başkasını seversen bil ki yaşatmam seni. Bitti. <laughs>
Güllük ve karşı kıyıda kıyı kışlacık İasos var. Antik bir kent. Daha önce de gitmiştim. Dostlar belki oradan hatırlarlar. Burada halk arasında oldukça bilinen, biraz da dramatik olan bir efsane var. Hermias efsanesi. Hermias ve Yunus efsanesi. Hatta Fazıl Say'ın da bununla ilgili bir bestesi de var. Dinlemenizi tavsiye ederim. O tarihlerde İasos'ta annesiyle yaşayan Hermias isminde yetim bir çocuk var. Arkadaşlarıyla denize girmek istiyorlar. Tabii bütün geçimlerini denizden sağlayan bir halk, denizi o kadar çok sevmelerine rağmen denizin aslında biraz da korkulması gereken bir kuvvet olduğunun farkında olan bir halk. Annesi Hermias'ı tembihliyor. Aman çocuğum, evladım, sakın çok açılma. Deniz tehlikelidir, dikkat et diye. Sonra uğurluyor. Çocuklar coşkulu, mutlu, eğlenceli bir gün geçirirlerken denizin de adeta çocukların eğlencelerine iştirak ettiği, coşkuyla köpük köpük dalgaların oluştuğu bir zaman geliyor. Arkadaşları korkuyla denizden çıkıyorlar fakat Hermias çıkmıyor. Daha sonra Hermias kuvvetli köpüklü dalgaların arasında gözden kayboluyor. Bütün İasos büyük bir acıya, hüzne boğuluyor. Annesi yetim Hermias'ı her gün sahilde gözyaşlarıyla bekliyor, yasını tutuyor. Günler sonra İasos'ta bir balıkçı koşarak şehir meydanına geliyor ve diyor ki ben Hermias'ı gördüm. Tabii o esnada bunu duyan halktan bazıları bu balıkçıyı paralamaya başlıyorlar. Gördüğünde neden Hermias'ı kurtarmadın, getirmedin diye anlatmaya başlıyor. Diyor ki Hermias bir Yunus'un sırtındaydı ve o kadar mutluydu ki onlara doğru yaklaştıkça gözden kayboluyorlardı. Tekneyle ben onlara yaklaştıkça gözden kayboluyorlardı. Ve sonra tekrar ortaya çıkıyorlardı. Hermias gülücükler içinde Yunus'un boynunda adeta denizle ve dalgalarla dans ediyorlardı. O yüzden getiremedim. Getirmek de istemedim diyor.
Ve sonra şunu da ilave ediyor. Yunus sanki Hermias'ın denizde daha mutlu olduğunu biliyordu ve onu denizde tutmak istiyordu. Yine aradan belli bir zaman geçince bir gün kıyıya vurmuş bir Yunus balığı ve bir çocuk görüyorlar. Hermias'la o kadar iyi arkadaş olmuş ki Yunus, Hermias'ın denizde yaşayamayacağını anlayınca onu kıyıya bırakmak istemiş. Fakat o da Hermias'tan sonra dönmek istemeyip Hermias'la beraber ölümü seçmiş diye bir efsane var burada. Halk arasında da bilinen, oldukça yaygın. Hatta Güllük'te de Hermias ve Yunus'un heykeli vardır. Efsaneler ya, gerçektir değildir bahsi aranmaz. Burada insanların gönüllerine hitap eden mesajı almak olmalı murat. Biz de bu güzelim denizde, bu denizin Hermiaslarına, bu denizin Yunuslarına bir selam gönderelim. Deniz ayrı bir dünya, ayrı bir kültür. Denizi sevmek, denizle yaşamak, deniz gönüllü olmak başka bir şey. Yaşam, Allah ömür verdiği sürece başka mekanlarda, başka insanlarla, başka hallerle, başka düşüncelerle devam ediyor. İnsan gerçekten bir yaprak misali kader rüzgarıyla oradan oraya savruluyor. Duam odur ki herkes gönlünce yaşasın. Herkes güzel yaşasın. Çünkü herkes her şeyin en iyisini hak eder. Gönlünde sevgi ve merhamet olduğu sürece. Yine bir başka videoda fakirin hayatından bir başka kesitle sizlerle buluşmak nasip olur. Sizleri seviyorum. Herkese kucak dolusu selamlar.